Bütün börekleri. Ee, Mesude'nin börekleri kapış kapış gitti desene. E, söyleseydin biraz daha yapardım.
Saçma saçma konuşma kız Mesude. Senin o tatsız tuzsuz böreklerinin hepsi çöp oldu.
Çöp mü oldu? Ne diyorsun sen Kemal?
Duydun işte söylediğimi Mesude. Hepsi çöp oldu. O da yetmezmiş gibi senin bu ekmeğinin peşindeki zavallı kocan hunharca şiddet gördü. Bir araba dayak yedi.
Ne dayağı Kemal? Doğru düzgün anlat şunu.
Şimdi şöyle oldu Mesude. Buyurun efendim. Afiyet şeker bal olsun. Kemal'in organik börekleri bunlar. Ben masum masum börekleri satıyordum. Yengeniz kendi elleriyle hazırladı efendim. Gel. Taze sıcak börek var. Ablacığım sıcak börek, abim sıcak börek vereyim mi? Sıcacık tazecik börek vereyim abim ablam. Kemal'in organik börekleri bunlar. Börek vereyim mi abilerim?
Ver, iki tane ver.
Aa, iki tane sizin dişinizin kavuğuna gitmez canım. Hiç değilse üç tane vereyim.
İyi tamam, üç tane olsun o zaman.
Heh. Evet efendim. Önce peçetelerimizi masamıza koyuyoruz. Maşamızla kati surette el değmeden böreklerimizi müşterilerimizin önüne bırakıyoruz. Afiyet olsun.
Şöyle buyurun.
Bereket versin abilerim. Sonra birdenbire böyle izbandut gibi iki tane adam önümü kesti.
Birader.
Heh. Börek mi istiyorsunuz abilerim? Kaçar tane vereyim abilerime?
Burada börek satamazsın birader.
Allah Allah, sebep?
Satamazsın işte.
Burası bizim muhitimiz, biz burada sana börek sattırmayız dedi. Ee, ben pabuç bırakır mıyım? Siz kime börek sattırmıyorsunuz dedim.
Uzatma lan!
Ama sonra bunlar beni ellerine bir aldılar Mesude. Aa! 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 Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Böyle eşek sudan gelinceye kadar dövdüler. Bir arabada dayak attılar kız. Vallahi kemiklerim sızlıyor Mesude.
Elleri kırılsın inşallah. Ama iyi görünüyorsun sen. İyisin değil mi?
Dayak dayaklıktan utandı diyorum Mesude. İyi görünüyorsun diyorsun. Al kız şu tepsiyi al. Tövbe tövbe.
Ah Kemal'im. Sana vuranların Allah cezasını versin.
Ya neden attı ki bunları?
Güney'in hediyesi bunlar. Ayrıldılar ya, attı işte, adettendir.
Ya neden ayrıldı ki onlar? Bence çok yakışıyorlardı.
Ay, tut bakayım sen şunu. Tut tut.
Ne yapacaksın? Sen mi kullanacaksın?
Oha yani. Ay Güney'le Songül barışır diye saklayacağım. Ama bak sen de kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi gel. Songül görmeden hemen bunları saklayalım.
Sen de beni ağlattın be Güney.
Kızlar arama var. Neriman Hanım geliyor.
Bebeği ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Yaklaştı, geliyor.
Tamam sakin olun. İpek sen de gitme, tamam mı?
Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Arama yapacağım.
Şey e, Neriman Hanım, e, dolabında yiyecek olanlara da ceza verecek misiniz?
Vereceğim. Vereceğim tabii ki. Yoksa bütün yurdu böcekler sarıyor. Ay!
Neriman Hanım. Benim dolabıma bakın isterseniz. Ben belki elektrikli alet falan unutmuşumdur.
Aferin, aferin. Böyle kendinizi ispiyonlayın. Başkasına eziyet olmasın. Hı, evet. Hmm. Hmm. Hı.
Hmm. Hayret. Sizden beklenmeyecek kadar düzenlisiniz. Rahat rahat. İpek nerede? Ha? Biraz önce buradaydı. Gideyim bir de onların odasına bakayım. Hmm, maşallah.
Ya bir şey yapmalıyız kızlar.
Neriman Hanım.
Heh. Evladım oyalamasana beni, söyle.
Ya ben şey soracaktım. Ya, ya bu şey yok mu?
Ney, ney Eylül, ney?
Ee, ya da ben unuttum, siz boş verin.
Boş vereceksem ne diye oyalıyorsun beni? Size ne oluyor böyle? Nedir bu haliniz?
Yok bir şey Neriman Hanım.
Bu ne? Bu ne? Bebek sesi mi? Ha? Neydi o?
Ben yaptım. <laughs> Ya ben Aya'da bebek taklidi yapmayı çok seviyorum da Neriman Hanım.
Hmm, Allah bildiği gibi yapsın. Ne halin varsa gör. Tövbe estağfurullah.
Koş koş. Geç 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 geç.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.